Herkese merhaba. Bugün Pixel'i çok önemli verilerle ve önemli bilgilerle derinlemesine incelemeye çalışacağız. Hakkında olabildiğince birçok şeyi göstermeye çalışacağım ve en azından uzun vade yatırıma uygun mu değil mi veya geleceği nasıl, bunu da kendi çapımızda görmeye çalışacağız. Hemen lafımı uzatmadan başlıyorum. Pixel'le ilgili özellikle şu an için güncel fiyatı sıfır nokta sıfır elli bir, market cap'i yüz elli milyon dolar, maksimum supply'si beş milyar piksel, toplam üretilmiş hazır pikseller yine beş milyar ve dolaşımdaki arzı iki nokta sekiz milyar küsür şu anki, e, adete bakacak olursak. A T H'ı bir dolar sıfır iki sent, en düşük fiyatı ise sıfır nokta sıfır on sekiz sent olarak görülüyor. Zaten şu anki görüntüsü de A T L'sine, yani en düşük fiyatına daha yakın konumda. Hangi sektörde? Oyun platformu, gaming yani olarak geçiyor. Web üç üzerinde özellikle faaliyet gösteriyor. Hangi ağda, e, çalışıyor derseniz de Ronin ağı diyebilirim. Zaten Ronin'in bir de coin'i var. E, az çok altcoin sektörü bilenler bu coin'e de hakimdir diye düşünüyorum. E, peki arz dağılımına bakacağız. Arz dağılımına geçmeden önce hatta özellikle ben Pixel'in ne olduğunu göstermeye çalışıyorum, çalışayım size. Sonrasında da arz dağılımına bakarız. Çünkü çok ama çok önemli bilgiler var içinde. Şimdi Pixel nedir? Pixel, e, white paper'ından olduğu gibi aldım. O yüzden, e, de, çok detaya girmeden önemli gördüğüm noktaları değineceğim ve yine çok ama çok önemli olan bir bölüm var. Orayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Pixel'in geleceği açısından bize güzel bir fikir verecek. E, Pixel tarım, keşif ve yaratım odaklı blockchain destekli büyüleyici bir oyun deneyimi sunan Web üç oyunudur. Ronin ağı üzerine de çalışıyormuş. Günlük sosyal gündelik bir oyun olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Dijital koleksiyon ögeleri oyun içi para birimleriyle oyuncular arasında güçlü bir topluluk oluşturuyor. Ekosistemin merkezinde Pixel var. Tabii ki birçok özelliği de Pixel, e, oyun içerisinde bize sağlıyor. Nedir? N F T basımında, V I P savaş biletlerinin alınmasında, loncalara katılımda, premium özelliklerin satın alınmasında Pixel kullanılıyormuş. Ayrıca Pixel ileride topluluk hazinesinin yönetiminde de kullanılacak. Oyuncular arasında geleceğin, o, oyun dünyasının geleceğinde de söz sahibi olabileceklermiş. E, Ronin ağının entegre olması önemli, hızlı, düşük maliyetli ve güvenli bir oyun deneyimi sunuyor bu sayede ve oyun ekonomisi, blockchain teknolojisi ve topluluk odaklı yapısıyla Web üç oyun dünyasında dikkat çeken bir yere sahip. Şimdi çok önemli nokta demiştim size. Özellikle white paper'ında bu bölümü çok önemsiyorum ben. Sizlerle bahsettiğim zaman anlayacaksınız. Nedir bu? Şimdi Pixel ekibi özellikle düşünelim. iki bin yirmi dört yılında Pixel hızlı bir büyüme yaşamış ve günlük aktif kullanıcı sayısı bakımından Popüler bir Web üç oyunu haline geliyor. Yaklaşık yirmi milyon dolarda bir gelir elde etmişler. Ancak bu büyümenin yanında bazı ciddi sıkıntılarla karşılaşmışlar. Neymiş bunlar? Token enflasyonu, aşırı token dağıtımı enflasyonist bir baskıya yol açtı ve satış baskısı yine aynı şekilde burada karşımıza çıkıyor. Pek çok oyuncu ekosistemle, ekosistemde anlamlı bir geri katkı sağlamadan ziyade değer çıkarımı yapmışlar ve token ekonomisini olumsuz etkilemişler. Yani aslında elde ettikleri kazanımları, tokenları hemen satış yaparak bir değere dönüştürme çabası içerisine girmişler. Yanlış hedeflenmiş ödül politikası var yine bunların kendilerine eleştirdikleri bölümde. Yani bu da e, uzun vadeden ziyade kısa vadeyi etkileyecek bir sistemmiş ödül sistemi. Yani uzun vadeye odaklanmamışlar. Şimdi burada çok güzel bir öz eleştiri yapıyor Pixel ve ekibi ve bunu değiştirmek için önemli bir adım atıyorlar. Ee, belki de Pixel'in ciddi düşüş yaşamasının arkasında bu token enflasyonu ve satış baskısı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir düşüş yaşadı biliyorsunuz. Toparlayamadı bir türlü. Ee, şimdi peki neyi değiştirdiler? Bakın, bunu fark ettikten sonra sistemde e, temel ekonomisini iyileştirmeye yönelik daha akıllı ve veri odaklı teşvik modeline geçmişler. Böyle bir stratejik bir dönüş yapmışlar. Peki ne olmuş? Veri destekli teşvikler, yani gelişmiş analizlerle tokenları uzun vade ekosisteme katkı sağlayacak kullanıcıları hedeflemeye çalışmışlar. Likidite ücretleri, e, Pixel çekim işlemlerini daha yüksek ücretler getirmiş ve değerin dışına ta-, dışarı taşmasına e, izin vermemiş, bunu azaltmış ve ayrıca bu ücretleri de stake ederek kullanıcılara yeniden dağıtmışlar. Yani aslında yine bir teşvik burada görüyoruz ve e, işlem ücretlerini, çekim işlem ücretlerini arttırmaları demek e, tabii ki token satışlarını veya token'ın dışarı çıkışını ister istemez ne yapacaktır? Azaltacaktır. Yeni yayıncılık modeli getirmişler. Burası yine çok önemli. Aşamalar halinde uygulanacak bir stake e, ederek oy kullanma ve kazanma sistemiyle oyuncular bireysel oyunlarının başarısına doğrudan etki edip fayda sağlayabilecekler. Burada da stake sisteminde güzel bir değişime gidiyorlar. Oyunda ne kadar çok yenilik veya değişim yapabilirsen veya ilerlersen o ölçüde de ne yapmışlar? Bir kazanım sistemi getirmişler. Teşviki yine olabildiğince artırmışlar. Oyuncuyu oyuna bağlama ve gelir elde etme potansiyelini göstererek ne yapmışlar? Kullanıcıyı elde tutmaya çalışmışlar. Şimdi bakın, böyle bir değişimin ardından burada artık e, vizyonları da değiştirdikleri için özellikle R O R S, yani ödül harcama getirisi metriğini bu değişimle beraber yerleştirmişler. Yani R O R S sistematik olarak e, elde edilen ödülleri harcadığınız zaman bile bu size sürdürülebilir ve ölçülebilir bir getiri sağlama imkanı veriyormuş. Bunu da garanti ediyorlar. Yani burada aslında oyuncu hem oyun oynayacak hem de para kazanacak demek oluyor. Ekosistem için tabii ki böyle bir değişim ne sağlayacak? Artık sadece sayıdan ziyade e, katkı sağlayan oyuncular hedeflenmiş oldu.
Pixel ve Pixel burada görüyorsunuz. Özellikle bunu oyun içerisinde harcama amaçlı kullanabilecekleri E R C yirmi C token olarak e, ayrıca bir sistem getirmişler ve bu da e, oyun içerisinde sorunsuz, ücretsiz işlem yapılmasını sağlıyor. Böylece piksellerin de dışarı çıkmasına yine bir nevi engel olmuş oluyorlar. Büyüme odaklı teşvikler artık var. Öneri sistemi, içerik üretimi gibi katkıları daha fazla ödüllendireceklermiş. Bununla birlikte artık e, bu değişimle birlikte ne olmuş olacak? V I P yapılar ile temel özellikler ve kazançlar sınırlandırılacak. Bu da daha derin katılımı ve harcamayı teşvik edecek. Oyun döngüsünü geliştireceklermiş ve ilk e, büyümesini sağlayan sosyal ve rahat oynanış mekanikleri yine getirilecekmiş. Aktif oyuncuların oyun içi bakiyeleri otomatik olarak stake edilecek. Bakın yine bir teşvik var aslında burada. Bu da bu sayede aslında oyun, hem oyun oynama hem de kazanç sağlamaları bakımından önemli bir hamle oldu. Can alıcı cümleyi söylüyorum. Can alıcı cümleyi. O da şu: uzun vade hedeflerini söylemişler. Web üç ve Web iki oyun ekonomilerini güçlendirerek merkeziyetsiz bir kullanıcı kazanımı ve ödül platformu oluşturmak. Play to earn, yani oyna kazan mantığı var. Pixel'de aslında e, kendi kullanıcılarına hem e, o eğlenerek vakit geçirmeyi vaat ediyor hem de para kazanmayı vaat ediyor diyebiliriz. Özellikle veri destek, özetleyecek olursak veri destekli teşvikler, likidite ücretleri ve yeni yayıncılık modeli gibi önemli değişiklikleri burada ne zaman yapıyorlar biliyor musunuz? yirmi Nisan iki bin yirmi beş tarihinde duyuruyorlar. bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibariyle, bakın yaklaşık yirmi beş gün önce bunu artık uygulamaya koymuşlar. Ben bundan itibaren artık bu tarihten itibaren Pixel'i gözlemledikten sonra hem hacimde bir artış görürsek e, ve ciddi de bir sıçrama yapacaksa ki kısmen yaptı diyebilirim bunu, e, Pixel'in önünün açılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu bir yorumdur. Lütfen bu diğer birçok etken için konuşacağız. Sadece bu white paper'daki bu özellikle bu yorumu ben açıkçası yapabiliyorum. Burayı kapatacağım. Ee, bir dakika. Hatta kalsın şimdilik. Ve gelelim token ekonomisine, arz dağılımına. Şimdi arz dağılımına bakacak olursak ekosisteme yüzde otuz dört, hazine yüzde on yedi, özel satış, burası çok ama çok önemli. Daha önce de söylemiştim. Bunu detaylı göreceğiz birazdan. yüzde on dört, takıma yüzde on iki buçuk, danışmanlar yüzde dokuz buçuk, işte Binance Launch Pool'unda yüzde yedi, Alpha Reverse yine özel satış alıcılar demek oluyor bunlar, satışçılar yüzde beş, Liquidity borsalarda alım satımı kolaylaştırmak için yapılan bir şeydir bu da yüzde bir. Şimdi içeriğine bakacak olursak ekosistemin yaklaşık yüzde yirmi beşi hala kilitli. Hazinenin yüzde on biri kilitli. Private sale'in yüzde on ikisi hala kilitli. Sadece yüzde bir buçuğu açılmış. Burası çok önemli. Takımın yüzde on biri hala kilitli. yüzde on iki vardı biliyorsunuz. Özel danışmanların yüzde beşi ve diğerleri hala hazırda açılmış zaten çıktığı gün. Şimdi burada T G E yazısını görüyorsunuz. Bakın T G E ne demek biliyor musunuz? Coin çıktığı ilk gün ekosistem reverse, yani ekosisteme ayrılan tokenların yüzde bir nokta altmış dördü anında dolaşıma giriyor.
Hazinenin yüzde iki noktası. Private Sale ve Team'e bakın. Bir yıl cliff, yani ne demek bu? Burada hak ediş. Yani bir yıl boyunca elindeki tokenları satamıyorlar. Ee, özel satıcılar ve takımı. Burada bu da satış baskısını önlemek için aslında yapılan bir şey. Önleyebilmiş mi? Bence hayır. Danışmanlara bakacak olursak yüzde on beş nokta yedisi token çıktığı gün hemen kullanıma girmiş. Zaten o yüzden yüksek meblağ şu an onlarda görülüyor. Ve e, yine Binance Launch, Alpha Reverse ve Liquidity'de coin çıktığı gün hepsi dolaşıma girmiş. Sonra bu dolaşıma girdikten sonra artık aylık periyotlar halinde bakın. Mesela ekonomik e, sistem ayrılan pay beş yıl boyunca yirmi yedi milyon aylık, her ayın on dokuzunda yirmi yedi milyon olacak şekilde dolaşıma giriyor. Hazine her dört yıl boyunca yayılacak. Her ay on yedi nokta otuz beş milyon token. Private Sale ki burası çok önemli. üç yıl demiş. Her ay on sekiz nokta dokuz milyon token dolaşıma giriyor. Yani kilidi açık daha doğrusu. Takım dediğimiz zaman on altı milyon her ay dolaşıma giriyor ve danışmanlarda sekiz milyon. Toplamda aslında seksen dokuz nokta üç yüz yetmiş milyon, yani seksen dokuz milyon diyelim, yuvarlayalım. seksen dokuz milyon token her ayın on dokuzunda dolaşıma giriyor ki daha doğrusu kilidi açılıyor. Yani satış yapmaya hazır hale geliyor. Bakın görüyorsunuz her ayın on dokuzunda, hani Haziran on dokuz, Temmuz, Ağustos şeklinde ne zamana kadar gidiyor? iki bin yirmi sekiz yılına kadar bu şekilde devam edecek. Her ay ee, ve bu bir satış baskısı yaratacak. Bunu da nereden anlıyoruz? Hemen daha detaylandıralım. Bakın şimdi. E, ekosistem ödüllerine bakacak olursak yüzde otuz dört ayrılmıştı, yüzde yirmi beşi kilitli. E, bu ne demek? Ağın büyümesini desteklemek için kullanılıyor. Stake ödülleri, yarışmalar, kullanıcı teşvikleri için bu gruba giriyor. E, aslında mantıkla doğru, güzel bir şey. Ama bunun büyük bir bölümü kilitli olması ileride satış baskısı yaratabilir. Zaten e, bu da belki de e, dolaşıma girdikçe bunlar ne yapılacak işte? E, verilen bu ödülleri genelde alan kişiler ne yapıyor? Hemen satış yaparak para kazanmaya çalışıyor. Treasure hazine nedir? Proje uzun vade planlarını, kriz anlarını, stratejik ortaklıkları için ayrılmış fon. Bu genelde ekip kontrolünde olduğu için şeffaf kullanılmazsa maalesef satış baskısı yaratır. Açılan her token'ı dolaşmaya satış yaparak e, geri elde etmeye çalışabilirler. Bu kısımda yine e, dediğim gibi şeffaflık net bir şekilde belirtilmemişse yüzde on biri hala kilitli çünkü. Özellikle bu kısım çok önemli. Private sale, özel satışçılar yüzde on ikisi hala kilitli. Bu ne demek biliyor musunuz? Daha token çıkış fiyatının da daha altında özel satıcılara satıyorlar bu token'ı. Onlar alıyorlar, yani yatırım yapmış oluyorlar ve çok cüzi bir, bir fiyatla veriliyor bu.
Bu da e, şu an büyük bir kısmı açık. Genelde yüksek kar marjlarıyla elde ettikleri için özel alıcılar ne yapıyorlar? Bunları aslında kilit açıldıkça hemen satış yapıp kar elde etmeye, elde etmeye çalışıyorlar. Bu da ciddi bir sıkıntı oluşturuyor ve yüzde on iki buçuğun kapalı olması, yani kilitli olması ciddi bir satış baskısıdır. Ben burada ciddi bir negatiflik görüyorum PixelCoin özelinde. Ekip de aynı şekilde yüzde on biri şu an için kilitli. Bu aslında e, uzun vade ekibin coin'e güvendiğini, token'a güvendiğini gösterir. Çünkü uzun vade açamayacaklar bu iki bin yirmi sekiz yılına kadar. E, ve bu da e, yine de ekip eğer ki satış yaparsa fiyata dalgalanmaya neden olur. Danışmanlara bakacak olursak yüzde beşi hala kilitli. Proje teknik, hukuki veya stratejik destek veren kişilere ayrılan tokenlarmış. Orta seviye ve zamanla açılacak, arz baskısı yaratmayabilir çünkü düşük bir yüzde olduğu için. Binance Launchpool yüzde yedi idi. Hepsi verildi biliyorsunuz ön satış olarak. E, zaten piyasada olduğu için arz baskısı yok. Alpha Reverse yüzde beşti. Bu da yine erken kullanıcılara, destekçi, destekleyiciler, destekçilere verilen ödüller. Bunlar da yine e, sadık kullanıcılar alıyor görünebilir ama satış baskısı yaratma ihtimali de var. Yani her coin için bu değişebiliyor aslında. Ben bunu yoruma açık olarak bırakıyorum açıkçası. Çünkü yüksek kar elde eden birinin e, neden satış yapmasın? Liquidity dediğim gibi borsalarda işlem yapılması için sağlanan tokenlardır. İşlem kolaylığı sağlar, etkisi sınırlıdır. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Binance, Binance Launch Pool'unda olması bir kere güveni artırıyor. Ekip ve danışman tokenlarının büyük bir kısmı kilitli. Bu uzun vadede güven sağlar. Yani bu ekibin çalışacağı anlamına gelir. Ekosistem için ayrılan yüksek oran büyüme potansiyelini artırabilir. Yeter ki sağlıklı kullanılsın. Riskleri ne? yüzde elli beşi kilitli olması açıldıkça arz artışını ve fiyat baskısını art-, oluşturacak. Ee, ve özellikle private sale demiştim ben size. Tokenlar açıldığında kar realizleri göreceğiz. Göreceksiniz de çünkü, e, ciddi bir kar marjları olabiliyor. Şeffaflık eksikliği varsa eğer hazine ve ekip tokenlarının yatırımcıyı olumsuz etkileyebilir. Çünkü satış yapılabilir. Token dağılımı hem proje hem topluluğa dengeli bir şekilde ayrılmış, uzun vade gelişim açık bir yapı sunuyor. Ancak kısa vade yatırımcılar kilit açılım takvimi mutlaka takip etmeli. Satış baskısı yaratacaktır. Ben arz dağılımında biraz sıkıntı gördüğüm için Pixel'e şu an için negatif bakabiliyorum. Şimdi burada private sale'leri göstermek istiyorum size. Bakın. Hani private sale özel satıcılar demiştik ya. Yüzde kaçı onlara aitti? Bakın yüzde on dört. Ve her ayın on dokuzunda on sekiz milyon token private satıcılar için açılıyor. Kilitleri açılıyor. Satabilecekler yani on dokuz milyonluk token'ı her ay satabiliyorlar. Şimdi bazılarına fiyatı sıfır nokta sıfır beşten vermişler ki şu an onlar, e, bakacak olursak yüzde on, yani on katı kârdalar şu an. Şimdi her ay on dokuzunda bunlar, e, on sekiz milyon token açıldığına göre on katlık kârla neden satmasınlar? Ya siz olsan satar mıydınız? Açıkçası böyle bir piyasada yani satılır diye düşünüyorum.
Bazıları sıfır nokta sıfır dokuz centten verilmiş. Onlar da şu an için neredeyse beş buçuk altı kat bir kardalar. Satış yapma ihtimalleri var. Ve, e, bazılarına sıfır nokta sıfır on ikiden verilmiş. Onlar da dört kat bir kar görünüyor onlar için de. E, eğer bunlar A T H'larına gelirlerse, tekrar yani bir dolarları görürse Pixel, düşünün, e, özel satıcılara satmadığını varsayalım, iki yüz dört katlık bir kar elde etmiş oluyorlar. Yani şu an için bile hala on katı bir kar gören özel satıcılar ki en kötü üç dört katlık bir kar var. E, bunlar muhtemelen satış yapacaktır ve bu da fiyatı baskılamaya devam edebilir. Tabii ki bunu bilemeyiz. Proje, e, gördüğünüz gibi güncelleme yaptı. Vizyonlarını değiştirdi. Belki de özel satıcılar ellerine tutmak isteyecekler. Daha büyük karla satacaklar. Ama uzun vadede Pixel'de kar alarak gitmek kesinlikle mantıklı olur. Asla yüksek hedefler koyarak Pixel'i tutmamak gerekiyor. Bunu da yine başka bir şeyde göstereceğim. Bir de borsalar ve spot vadeli bölüme bakmak istiyorum. Şimdi bakın burası spot bölüm ve birçok borsada listelenmiş durumda. Bu da, e, aslında Pixel'in güvenilirliğini arttırıyor. Birçok borsa listelediği için. Ama hacimler oldukça düşük. Bakın günlük dönen hacme baktığımız zaman en yüksek Binance'te yüz on iki milyon piksel alım satımda dö-, kullanılıyormuş yani. Ee, Gate borsasında elli dört milyon, Deepcoin'de kırk dört, kırk altı milyon, LBank'ta kırk üç milyon. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Her ayın on dokuzunda açılan token miktarı ne kadardı? seksen dokuz milyon token değil mi? E şimdi buradaki hacimlere baktığımızda zaten bu kadar hacim dönmüyorken sadece Binance bu hacmi karşılıyor diyelim. yüzde on, yüz on iki milyonla. E, bu bir negatiflik diye düşünüyorum. Çünkü, e, hacim oldukça düşük olduğu için de talep olmuyor coin'e. E, zaten kilitleri de açılıyor. E, açılan kilitlerle hacim olmadıkça özel alıcılar satış yapma ihtimalleri gerçekten çok yüksek. Ama bir şey daha dikkatimizi çekiyor burada. O da nedir biliyor musunuz? Vadeli kısım. Yani vadeli kısımda kaldıraçlı bölümde bakın Binance Spot'ta yüz on iki milyon token günlük, e, el değiştiriyorken miktar olarak bu kaldıraçta üç yüz kırk beş milyon token'ı çıkıyor. B Y D F'ye bakın. Bakın B Y D F'ye bakın. Kaldıraçta yüz altmış iki milyon token günlük yer değiştiriyorken Spot'ta bakın Spot'a geleceğim şimdi. Nerede? Spot'u göremiyorum şu an için. Evet gördüm şimdi. bir nokta doksan iki milyon diyelim. Token günlük yer değiştiriyor. Alım satımda kullanılıyor. Hacmi bu kadar. Ama vadeli de yüz altmış iki milyon. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir kere Pixel'e kimse uzun vade güvenmiyor aslında. Yani uzun vade yatırım için kullanmıyor. Hodl yapmıyorlar. Çünkü vadelinin yüksek olması bu coin'in aslında hem düşüşünden hem yükselişinden traderların çok fazla yararlandığını görüyoruz. Ve ben Binance kaldıraçlarında üç yüz kırk beş milyon token yer değiştiriyorsa, yani burada, e, Pixel'e dediğim gibi uzun vade güvenin olmadığını, kısa vade alsatlara daha çok tercih edildiğini söyleyebiliriz. İleriki vadede eğer hodl bölümünde bir artış görürsek, şu yeni açıklanan şeyle beraber belki bir ay iki ay sonrasında buradaki hacimlerde bir artış görürsek, demek ki Pixel'de güven artmaya başlamış. Bu da bize pozitif etki yaratabilir. Yıllara göre arz artışına bakalım. Bakın Mart iki bin yirmi dörtte yedi yüz yetmiş bir milyon piksel olarak dolaşıma giriyor. Eylül iki bin yirmi dörtte aynı. Ekim iki bin yirmi dörtte bir nokta bir milyara çıkıyor arz ve günümüze geldiğimizde iki nokta sekiz milyara kadar çıkmış. Hani token enflasyonu demişti ya, ekip kendisi öz eleştiri yapıyordu. Buradan da token enflasyonunu çok net görebiliyoruz ve bu da fiyatı ciddi derecede baskılar. Ve yıllara göre düşüş aylara bakalım, yani ay olarak baktığımızda çıktığından beri aslında yatırımcısını neredeyse hiç sevindirmemiş. Çünkü çok ciddi yüzdelerle düşüşler var. Bakın en düşüğü aylık yüzde otuz. Kazandırdığı ay sayısına baktığımız zaman Mart ayında bir iki bin yirmi dörtte yüzde elli iki var yüksek yüzde ve bir de, e, yine Mart Kasım ayında yüzde elli dört ve son olarak da Nisan ayında yüzde otuz dokuz. Neden Nisan ve Mayıs bence artıda geçiyor şu an? İşte ya-, açıkladıkları bu yeni, e, vizyonla beraber coin'e artış olmuş görünüyor. Hacim almışa benziyor. Bakalım bunun devamlılığı nasıl olacak? Bunu da yaşayıp göreceğiz. Yine benim için çok ama çok önemli bir bölüm var. Bu veriyi ben çok önemsiyorum. Birçok coin'de kullanırım. Özellikle uzun vade ya orta uzun vade yatırımcısıyım ama e, kısmen de güvenilir coin'leri alım noktalarını bu şekilde tespit edebiliyorum. Volüm, günlük volüm. Şimdi bakın Pixel'in günlük volümüne baktığınız zaman özellikle, e, Şubat, Mart ayları iki bin yirmi dördün Şubat mı Mart, yani çıkış zamanını düşünün. Gördüğü en yüksek volüm, bir kere çıkış zamanını ben feyz almayacağım. bir nokta dokuz milyar dolar bir günlük on dokuz Şubat günlük hacmi. Sonrasındaki bakın volümü düşüyor, görüyorsunuz değil mi? Ama ortalamaya bakacak olursak ilk çıkışından itibaren, e, ortalama üç yüz elli sekiz yüz arası dediğimizde, yani aslında üç yüz elli diye dört yüz diyebiliriz. dört yüz milyon dolar günlük hacimmiş. Alabileceği en yüksek hacim. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Ne demek istediğimi inanın bana birazdan göstereceğim. Grafik üzerinde de anlayacaksınız. İleride de bunun nasıl çalıştığını da göreceksiniz. Yeter ki takip edin ve, e, alarmlar tutun. En düşük yüzdeye bakacak olursak, bakın en düşük yüzde. İşte alım için ben her zaman bunu kullanırım. Eğer bir coin'de hacim olabildiğince düşmüşse, ortalamaya göre bakıyorum tabii ki, o coin aslında alınmaya başlanmalı demek oluyor. Hacimin düşmesi önemli. Bakın iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında en düşük hacimlere ulaşmış ve coin'in de en yüksek hacmi almaya başladığı, tekrar hacimlenmeye başladığı süreç, süreç de yine Nisan ayını buluyor. Yani bu coin'de bakın beş milyon ile iki milyon sekiz yüz arasında bir rakammış en düşük volümü. İleride eğer ki tekrar mesela en son beş Nisan'da iki nokta sekiz milyonu görmüş en düşük volüm olarak.
Mayıs ayı içerisinde veya Haziran bilmiyorum, tekrar beş ile iki nokta sekiz milyon volüm arasında bir piksel görürsek artık yine alım noktasına geldiğini, süreci ve gündemi ona göre değerlendireceğiz tabii ki de. Yatırım yapmak isteyenler varsa ancak o zaman bu volümleri gördüğü zaman alması kesinlikle yararına olacaktır. Ve üç yüz doksan, üç yüz elli ve, e, işte beş yüz arası bir volüme çıktığında da artık kar alması gerektiğini anlamış olması gerekiyor. Market cap'ine bakacak olursak, hani ben arz yönelik hesaplama yapıyorum. Yani takip edenler biliyordur. En garanti boğa hedefi diyorum bakın size. En garanti ve en düşük ihtimalle minimum hedefi söyleyeceğim. Öncelikle iki bin yirmi dört Mayıs ayı, şey, Mart ayında en yüksek market cap'ine ulaşıyor. Bakın altı yüz milyon dolar değil mi? Bunu cebe koydum. Bir de ara yükseliş dönemi oldu Aralık ayında, e, Pixel'de. O dönemde de gördüğü en yüksek market cap'lere bakın. iki yüz milyon dolar. Diyoruz ki şu an güncel market değeri yüz elli. Ben diyorum ki Pixel iki yüz milyonluk market cap'e bir şekilde ulaşacaktır. Bakın bir ay sonra da olabilir, iki ay sonra da, ama minimum bu market cap'e gene yine ulaşacaktır. En yüksek ihtimalle altı yüz milyonluk bir market cap'e ulaşacaktır. Arz artışları olduğu için işte burada fiyat değişkenlik gösteriyor. Eskiden bir dolarla altı yüz milyonluk bir market cap yapıyorken artık bunu sıfır nokta yirmi iki sentle yapabilecek. Veya iki yüz milyon dolarlık şeyi market, e, hacmini, e, market cap'i sıfır nokta otuz sentle yapıyorken artık bu hacmi sıfır nokta yetmiş yedi sentle yapacak. Demek ki en garanti şu anki arzın sabitliğini düşünüyorum. Bir ay sonra bu arz artacak çünkü biliyorsunuz. İki ay sonra yine artacak. Hep bu her defasında bu hesaplama yaptıktan sonra garanti hedefin bu olduğunu göreceksiniz. Yani sıfır nokta yetmiş yedi bugün itibariyle minimum en garanti piksel hedefidir. sıfır nokta iki yirmi ikide yine ulaşılabilecek en garanti boğa hedefi olarak düşünülebilir eğer uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler varsa. Şimdi bunu grafik üzerinde nasıl göstereceğiz? Ama öncesinde şunu da değinmek istiyorum. Bu da Pixel'in uzun vade, e, futures yani kaldıraçlı işlemlerde olan bölüm. Şu an, e, Pixel'in long pozisyonu yüzde elli üç, short pozisyonu yüzde kırk altı. Yani şu an için yükselişine olan inanç fazla. Bu hacimsel olarak. Bir de kullanıcı sayısı yani cüzdan kişi sayısı olarak bakıyoruz. Burada yatırdığı para önemli değil. Ben bir dolar koymuşumdur, long girmişimdir. Birisi yüz bin dolar koymuştur, o da long girmiştir ama ikimizi iki kişi olarak değerlendiriyor. Yatırdığımız paraya bakmıyor. Burada da dikkat ederseniz yüzde yetmişe yakın long pozisyonuna inananlar var, işlemde olanlar var. Miktarları bir dolar olabilir, yüz dolar olabilir, hiç önemli değil. Ama yüzde yetmiş kadar kullanıcı hesabı long pozisyonda. yüzde otuzda kısa vade yani short pozisyonda. Şimdi burada bunlar genelde küçük cüzdanlar olduğu için şimdi balinaların belki de short pozisyonları bunu bilemeyiz. Ama şu an için long pozisyon olan inanç fazla olduğu için e, hacim olarak da aynı için tabii ki. Ya burada e, biliyorsunuz genelde şu, Patlatmayı severler. Hem long'u hem short'u. E şu an long inancı çok fazla olduğu için Pixel'de kısa vadede dikkatli olmak gerekiyor. Bakın kısa vadede kesinlikle dikkatli olmak gerekiyor. Ve gelelim destek ve dirençlerine. Şimdi Pixel Coin'e bakacak olursak öncelikle birinci destek bölgesi çok güzel çalışmıştı. Hedefe de ulaştı aslında. Ben bunun paylaşımını yapamadım. Ama emin olun bunu biliyordum zaten böyle olacağını. Hedefine de ulaştı. Şimdi tekrar burası yine alım noktası olarak değerlendirilebilir. Ama ben Pixel'e güven, daha çok güven duyarak alım yapmak istiyorum diyen varsa sıfır nokta otuz sekiz yetmiş iki mutlaka beklemeli. Burası en güvenli alım ilk etapta. Buraya gelmesi için yaklaşık yüzde yirmi ikilik düşüş yapması lazım. Diğer alım noktası neresi dersiniz? sıfır yirmi dokuz bölgesi. Burayı mutlaka akılda tutacağız. Eğer Pixel yatırımcıysanız gerekirse buraya emir atacaksınız. yüzde kırk iki şu an için dip seviye olarak da yüzde altmış düşmesi gerekiyor. Buraya da bakiye ayıracağız. sıfır on dokuz. Her defasında ana satış bölgemiz arz hesaplamasına göre o market cap hesabı yaptım ya, sıfır nokta yetmiş yedi bana göre Pixel'in garanti hedefidir. Buraya bir şekilde Pixel'in uğrayacağını düşünüyorum. Şimdi bile aldığımızda yüzde elli dörtlük bir kar potansiyeli var en az. E, dibe kadar topladığımızı düşünelim. O zaman da yüzde iki yüz seksen üçlük kar sunmuş olacak bize. Her zaman için dediğim gibi sıfır yetmiş yedi ben alsatçı olduğum için buraya odaklı ilk etapta Pixel'i takip ederim. Zaten destek ve direncim de, yani direnç de bana diyor ki sıfır altmış dört doksan üzerine ben bir çıkayım da sen beni gör diyor. Çünkü buranın üzerinde tek bir bölge satış olarak takip edilmeli. O da sıfır on sekiz bölgesi. Arz hesaplamasına göre altı yüz milyon dolarlık market cap'e ulaşması için günümüzdeki arzıyla diyoruz tabii ki sıfır yirmi ikiye gelmesi gerekiyor. Biz orayı beklemeyelim. sıfır on sekizi bekleyelim. Bu kanal üzerinde sıfır altmış dört üzerinde Pixel her defasında bize yüzde yüz seksen ikilik kar vaat edecek. Ben hep bunu takip edeceğim. Yani orta uzun vade hedefim benim sıfır on sekizin gelmesi. Burası gelene kadar takibi sürdürüyor. En garanti hedeflerden bir tanesi, yani benim kurtarıcı seviyem neresi olur? En kötü senaryoda bile. Şuraya kadar düştü diyelim. Buraya kadar düştü diyelim. sıfır yirmi yedi benim garanti çıkış noktam. Yani burada aldığım pikselimi burada mesela yüzde yüz yirmi iki karla satabilirim. Yani bura benim can alıcı bölgem. Bunu da şimdiden söylemiş oluyorum. Evet, biraz uzun bir video oldu ama Pixel'i inanın bana çok yönlü ve birçok açıdan değerlendirmiş olduk. Hem kısa vade hem uzun vade. Uzun vade için yeni açıklanan o, e, vizyon değişikliği bir kere önünü açıyor. Bu biraz umut vaat ediyor. Uzun vadeciler için söylüyorum bunu. Yani takip etmek gerekiyor. Ama token, e, dağılımına baktığımız zaman ciddi sorunlar var. Çok ciddi sorunlar var. Özel satışçılar, ekip ve ekosisteme, yani hazineye ayrılan bölgenin büyük bir çoğunluğu kilitli olması yüzde elli dört kadarını, ya bu ciddi satış baskısı yaratabilir ileride. Ya bunu da yaşayıp göreceğiz. Ben Pixel'i asla çok uzun vadeli elimde tutmazdım. Kesinlikle kar alarak ilerlerdim. Bunu da dipnot olarak söylüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.